Ee, şu an halihazırda yüz üç muvazzaf çalışan itfaiye arkadaşımız var, itfaiyeci arkadaşımız var. Ee, emekli olan da şu an hayatta olan seksen civarı, vefat edenlerle beraber toplamda üç yüz üç yüz yirmi e, sayısına yakın bir e, itfaiyeci çıkarmış bir köydeyiz şu an. Çatalca'nın Binkılıç köyündeyiz. E, şu an çalışan üç müdür yardımcımız İstanbul Büyükşehir Belediyesi itfaiyesinde e, buralı. E, bu köyde bu kadar çok itfaiye erinin olmasının nedeni burası bir orman köyü e, ve çok ciddi bir bedeni yük istiyor ormanda çalışmak etmek. Yine aynı şekilde itfaiye de çok zor bir iş, güç bir iş. Gerçekten e, bedeni yük isteyen bir iş. Hal böyle olunca da e, bizimkiler daha çok itfaiyeyi tercih etmişler. Diğer masa başı işleri tercih etmemişler. E, şimdi spor mülakatları oluyorlar. E, spor mülakatlarında tabii başarı düzeyi yüksek oluyor. E, bu bedeni güç gerektirdiği için. E, buradan da bizim buranın insanları daha kolay, daha rahat bir şekilde spor mülakatlarını yerine getiriyorlar. Avantaj sağlıyorlar kendilerine. Ee, şimdi bizim iki tane itfaiye şehidimiz var. Ee, bir şehidimizin oğlu itfaiyeci, emekli oldu. Ee, benim babam da itfaiyeci. Ee, geriye dönük süreçte benim de başıma gelmişti işe giriş sürecinde. Ee, o zaman başka bir yerde çalışıyordum. İtfaiye geçiş yaptım. Ondan sonra kızı <laughs> verdiler. Daha öncesinde vermemişlerdi. Eskiden, evet, eskiden verilmiyordu. Yani insanlar tercih etmiyordu kızını başkasına vermeyi etmeyi. Özellikle itfaiyeci olduğu zaman talip çok büyük avantaj, kolaylık sağlıyorlardı. Ee, şimdi şöyle, İstanbul Büyükşehir Belediyesi itfaiyesinde şu an e, dört bin üç yüz elli sekiz civarı falan bir itfaiye personeli istihdamı sağlanmakta. Bunun yüz üç tanesi Binkılıç'tan e, sağlanmış durumda. E, diğer illere baktığımız zaman pek çok ilin itfaiyeci sayısı bu kadar değil. Yani seksen bir ilin belki altmış yetmiş tanesinde, belki seksen tanesinde halihazırda çalışan itfaiyeci sayısı bu kadar değilken bir Binkılıç olarak, bir Çatalca'nın köyü olarak İstanbul halkına, İstanbul'a hizmet eden yüz üç tane itfaiyeci var. Yani bu dünyada tek. Yani aslında benim de çocukluktan gelen bir şey bu. Hastalık gibi bir şey diyeyim, yani bir istek, bir arzu. Ee, bu aslında o zamandan aşık etti kendini. Bir nevi hastalık diyebiliriz yani. Ee, gerçekten severek yapıyoruz işimizi. Gerçekten çok büyük bir arzuyla gidiyoruz, geliyoruz, yapıyoruz. Ee, bin dokuz yüz altmış yılından itibaren e, bizim itfaiyeyle olan ilişkimiz, bağımız diyelim. E, bin dokuz yüz altmış yıllardan, yıllardan itibaren günümüze e, işte babalarımız, amcalarımız, dayılarımız, eniştelerimiz hep bu işle uğraşmışlar, etmişler.
Abilerimiz vardı. Onlar hep Methediyordular. Hatta biri rahmetli Bayram kumandan vardı. Gel çocuk seni de itfaiyeci yapalım. Gel seni de çocuk itfaiyeci yapalım. Ben de bir heves sardım. Çatalca'da fabrikada çalışırdım. Duydum itfaiye adam alırmış. Kayıt olduk. Girdik işe. Ben itfaiyeci olduğum için memnundum meslekten. Oğlumu da <laughs> tercih ettim orayı. Onun da işi oldu Allah razı olsun. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Onu da itfaiyeci yaptık.
Babam ve dedem de itfaiyeci. Ben de onlardan görerek merak ediyorum ve bu mesleği devam ettirmek istiyorum. Bu meslekte yangınlara girmek, e, oralarda görev almak, kahraman olmak açıkçası. Köyümüzde bir sürü itfaiyeci var. Yani bir köyden bu kadar çok itfaiyecinin çıkması, bir mesleğin çıkması çok iyi bir şey bence. Bu köyde hiç itfaiye, kadın itfaiyeci yok. Ben de bu köyden çıkan ilk kadın itfaiyeci olmak istiyorum. Keşke ben de itfaiyeci olsam da onunla gitsem orada yangında mücadele etsem dedim.
Yani bu bir nevi kalıtsal bizde. E biz de büyüklerimizden gördüğümüz kadarıyla biz de bu teşkilata baş koyduk yaklaşık. Aslında benim esinlendiğim, benim eniştem itfaiye şehididir. E, doksan sekiz ya da doksan dokuz yılında. Çocuktum o zamanlar tabii, on beş on altı. E, bir sene emekliliğine kala Ersin Kırço ismi. Şehit oldu itfaiyede. Teyzem de hep yalvardı, erkek çocuğu olmadığı için sen olacaksın, inşallah olursun. Ben de o günden
Ee, yeni en son giren itfaiye üyesiyim, eriyim. Benim evet yani akrabalarımdan itfaiyeci olanlar var, dayım var. Ee, itfaiyeciler hepsi. Tabii onlardan da bu mesleği öğrenmiş olduk. Ee, bize çok yol gösterdiler, anlattılar. Bizim de dikkatimizi çekti. Yani o yüzden bu işi seçtik.
Ee, şimdi itfaiyecilerin bir meslek statüsü yok. Yani e, burada iki tane şehit itfaiyecimiz var ancak mezarlarını bayraklarla süsleyemiyoruz. Ee, şehit statüsü alamıyoruz.
Dedem şehit olduktan sonra yerine babamı göreve atadılar. Tabii ki düşünüyorum ben e, ailelerimin arasında dedem bu yolda kendini canını vermiş. Babam bu işten şu an emekli oldu. Ben de neden itfaiyeci olup da işte bu geleneği sürdürmek istemeyeyim ki yani ben de tabii ki isterim olmak.
Çatalca'da bulunan itfaiyeci köyündeyiz. Bu köy bin dokuz yüz altmış yılından bu yana itfaiyeci yetiştiriyor. Bu köyde yaşayan gençlerse baba mesleği olan itfaiyeciliği devam ettirmek istiyor.
İşlerini temizle bu. Kalmasın iş güç.